Bismillah. Elhamdülillah. Ve salatu ve ala Resulullah. Harici ne demektir diyor kardeşimiz. Harici. Harici bir dini kavramdır. Ali bin Ebi Talib radıyallahu anha karşı direnen ve daha sonra da örgütlenen gruba verilen isimdir. Evet bunlar Müslümanların içinde Müslüman namaz kılan ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin halifesi Ali bin Ebi Talib radıyallahu anha bayrak kaldırdılar, karşı çıktılar, örgütlendiler ve savaştılar. Böylece İslam toplumu içinde toplumun normal kurallarına karşı radikal hareketler içinde bulunan kendi koydukları kuralları bütün İslam toplumunun üstünde gören ve bunun içinde büyük oranda silah kullanan, öldüren, sürgüne gönderen gruba harici grup denmiştir. Ali radıyallahu anh'tan bugüne kadar bu tür gruplar var olmuştur. Maalesef bunlar İslam'a da çok zarar vermişlerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.